Merhabalar sevgili Agile Trio dinleyicileri. Hepiniz yirminci yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri yirminci videomuzla karşılıyoruz. Ee, birkaç sene önce e, yo- çıktığımız bu yolculukta aslında sevgili arkadaşım Mehmet ve Bengü ile e, duyduğumuz ilk günkü heyecanı hala duymaya devam ediyoruz ve yirminci videoya da erişmenin mutluluğu içerisindeyiz e, bugün diyebilirim. Ee, birkaç sayıdır aslında size biraz ihmal etmiştik. Ee, biraz ara vermiş olduk ama e, yeniden çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben sözü de böyle çok fazla uzatmadan e, bugünkü konumuza getireyim e, sevgili dostlar. E, aslında bildiğiniz üzere insanlar e, günümüzde hem kariyer değişiklikleri hem meslek değişikliklerine e, uğruyorlar. Dolayısıyla e, bazı talep gören yetkinlikler ve alanlar var. E, bununla alakalı da e, hem Business Agility hem de e, Scrum Alliance tarafından ortaklaşa yayımlanmış bir rapor bulunmakta. Biz bu sayımızda bu raporu hep birlikte ele alalım. Bu raporda öne çıkan temel bilgiler neler, bunları konuşalım istedik. E, raporun ismi Hızlı ve Değişen Dünyada Çevik Becerilerin Yükselişi. E, bugünün iş gücünde en çok talep gören çevik beceriler ismiyle rapor yayımlanmış durumda. Şimdi ben e, ilk olarak sevgili arkadaşım Bengü'ye dönmek istiyorum. Bengü, e, aslında pek çok hem yetkinliklerin konuşulduğu bir rapor, hem çevik becerilerin öne çıktığını görüyoruz. Bunun dışında çevik rollerin nasıl şekilleneceğine dair de aslında bir miktar raporun içerisinde tahminlemeler bulunuyor. Ee, sen e, bu raporu nasıl yorumlarsın? Senin için öne çıkan temel e, noktalar, anahtar bulgular nelerdi? Kısaca bunları öğrenmek isteriz.
Öznur'cum teşekkür ederim. Ee, öncelikle girişin için çok anlamlı bir giriş yaptın. Ee, sorun için de teşekkür ederim. Ee, ben bu e, öne çıkan beş çıkarım olarak raporun başında yorumlanan konulardan e, kendimce e, önemli bulduklarımdan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi e, yeni dünyada diyordu, insanın iletişim, işbirliği, problem çözme, yaratıcılık gibi davranışsal yetkinliklerinin fonksiyonel yetkinlikler kadar önemli hale geldiğinden bahsediyordu raporda. E, bu yetkinliklere talebin de yüzde otuz dört daha fazla olduğundan bahsediyordu. E, bunu ben iki şekilde yorumlamak istiyorum. Bir tanesi e, duygusal çeviklikten bahsedebiliriz bence burada. Çok önemli bir hale geldi. E, bu duygusal çeviklik nedir dersek de çok kısa e, bahsetmek istiyorum. Susan David'den bir alıntı yapacağım. İç dünyamızda kaptanlık etme şeklimiz. E, saygıdeğer Vedat Erol hocamın duygusal çeviklikten bahsederken kullandığı bir örnek var. E, onu da e, böyle kafamızda şekillenmesi için bir söylemek istiyorum. Örneğin e, diyor ki nasıl bir çocuk başka bir çocukla oynarken onları gö- gözlemlediğimizde bir kavga olduğunda mesela beş dakika sonra bir kızgınlık, kırgınlık olmadan bunu unutup oyuna heyecanla devam ederler. Bunu duygusal çevikliğe örnek gösterebiliriz. Yani duygularını yaşadıktan sonra uzun süre o duyguyu uzatmadan dönüştürebilme becerisi gibi yorumlayabiliriz.
Bunun çok daha önemli bir hale geldiğini gözlemliyorum. Eee, bir yandan da ikinci olarak bu konuyla ilgili yorumumda, eee, profesyonel koçluğun öneminden de bahsediyor bence. Kişinin özüne dönmesini, anda, farkında, bağlantıda olarak, eee, potansiyelini daha fazla kullanmaya başlayarak anlam bulması, bulduğu anlamı da göstermesinin daha, eee, önemli bir hale geldiğini görüyoruz. Eee, ikinci, eee, kısma geçtiğimizde bu, eee, ilk, ilkine olan yorumlarımda, e, bir değil birden fazla derin beceri yeteneğine sahip olmamız gerektiği beklentisi bulunuyor. Yani bir yöneticinin artık koçluk yetkinliklerine de sahip olması bekleniyor. Eskiden I şeklinden T şekline doğru, e, uzmanlık geçişlerini konuşurduk. Şimdi T'den daha da ileriye doğru, Pi şekline doğru, e, gitmenin konuşulduğunu gözlemliyoruz. E, son olarak da vurgulamak istediğim çevik zekadan bahsediliyordu. Pratik bilgi, deneyimin çok önemli bir unsur ve fonksiyonel yetkinlik olarak en çok talep edilen ikinci yetkinlik olarak görüldüğünden bahsediliyordu. Yalnızca teknik becerilerle sınırlı kalmadan yenilikçi düşünmenin, e, problem çözme yeteneklerini de içerdiğini de düşünüyorum. Sürekli gelişim kültürünü kişisel kullanmanın, çevikliği her sürece dahil etmenin de öneminden de bahsediliyordu. Burada zihinsel çeviklikten de bahsedildiğini söyleyebiliriz. Yani zihinsel çeviklik nedir dersek çok kısa, e, değişen koşullara hızlı, etkin bir şekilde uyum sağlama, karmaşık problemleri çözme, yenilikçi fikirleri üretme yeteneği olarak özetleyebiliriz. E, şu an detayına girmeyeceğim ama Scamper gibi bazı teknikler kullanarak da zihinsel çevikliğimizi geliştirmemizin mümkün olduğunu söyleyerek ben sözü sana geri vermek isterim.
Çok teşekkürler e, Bengücüğüm. Örneklerle güzel bir şekilde pekiştirmiş olduk. Peki sevgili Mehmet, senin için raporda öne çıkan konular neler oldu? E, Mehmetciğim, sesini açman gerekecek.
Çok özür dilerim. Teşekkür ederim uyarı için. Ya, Bengü'yü dinlerken tekrar bir raporu böyle gözden geçirmiş gibi oldum. E, teşekkür ederim. Beş tane bulgu vardı. Ben de geriye kalan iki bulgudan söz etmek istiyorum ki bir tanesi Agile koçlar olarak bizlerle ilgili bir bulgu. Bulguda bahsedilen, yani çevik koçluğa olan ihtiyaç rol ve beceri açısından evrim geçiriyor. Yani özel bir rol olarak çevik koçluğa olan talebin eskisine göre azaldığından bahsediliyor. Bu rapora, yani araştırmaya, e, katılan organizasyonların, firmaların da yüzde on sekizi sadece çevik koçluk için Agile koçları istihdam ettiklerinden bahsediyorlar. Buna da zıt olarak başka bir eğilim de koçluk becerisine sahip yöneticilerin, liderlerin de daha fazla istihdam edildiğinden bahsediliyor. Örneğin organizasyonlar daha çok koçluk becerisine sahip yöneticiler ile ilgili ilanlar çıkmaya başlamışlar. Çevik koçla ilişkin beceriler ve zihniyet çeşitli roller ve işlevler genelinde giderek daha değerli hale geliyor. Yani bunu da bir tarafa koymak lazım kendi içerisinde. Eee, koç olarak yani yönetici durumuna baktığımız zaman ya bu eğilim yöneticilerin koçluk ilkelerini kullanarak takımlarına rehberlik etmeleri ve onları desteklemeleri konusunda yetkilendirmeye yönelik bir değişimi ifade ediyor aslında. Yani kendi kendini organize etme, sürekli iyileştirme gibi çevik değerlerle uyumlu bir durum aslında bu. Bunun herhangi bir sakıncası yok organizasyonlar ya da takımlar için. Yani koçluk becerisine sahip yöneticilerin olmasının faydaları da şunlar olabilir. Yani çalışan bağlılığı ve motivasyonunu iyileştirme, takım performans artışı ve problem çözme örnekleri. Yani genel olarak adanmış, eee, rolün kendisi o kadar yaygın olmasa da çevik koçluk becerilerine olan talebin kesinlikle arttığından bahsedebiliriz bu verilere göre. Yani kuruluşlarda çevik ilkeleri ve ekip etkinliğini geliştirmede koçluğun değerini kabul ediyorlar ve bu becerileri yönetici gibi rollere entegre etmeye çalışıyorlar. Şimdi biz bazı site visitler de yapıyoruz. Yani bizimle paralel olan büyük organizasyonlarda. Bu çevik koçlukla ilgili becerileri de biraz bu çerçeveyi de çizmek lazım aslında. Çünkü evrim geçiriyor hepsi. Bazı firmalar mesela dedike Scrum Master'lık pozisyonu oluşturuyorlar. Mevcut çevik koçluğun tanımındaki rollerin birçoğunun bu pozisyona, bu role devredildiğini görüyoruz. Ama bununla beraber de koçlardan beklentiler de değişiyor. Burada bahsettiğimiz yani çevik koçluğun tanımındaki işte takımların kurulması, ayağa kaldırılması, fasilite edilmesi, bazı durumlarda mentörlük verilmesi gibi konuların dışında da evriliyor. Yani çevik koçun çerçeve modelinin uygulanması gibi sorumlulukların dışında farklı sorumlulukları da geliyor. Agile koçlar kendilerine yeni yetkinlikler kazandırmak zorunda kalacaklar. Yani bunlar ne olabilir? İşte business'ın koçluğu uçtan uca ki yeni trendler arasında da bu var. Ee, veya organizasyonel çevikliği sağlayacak diğer konularda organizasyona katkı sağlayabilir, e, Agile koçlar, çevik koçlar. Yani toparlayacak olursam burayı, hibrit bir model sanki burada, yani bu benim yorumum olarak alınsın lütfen. Ee, ihtiyacı çözecek gibi, yani bazı kuruluşlarda bunu yapıyorlar. Özel koçlar ve koçluk beceriyle donatılmış yöneticiler ki çevik liderlikle ilgili bizim de kendi içimizde eğitimlerimiz var. Yani sürekli öğrenme burada ön plana çıkıyor. İşte sonukla, sonuçlara odaklanma ön plana çıkıyor. Buradan da kastedilen yani organizasyonun ayakta kalması, yani varoluş sebebi bir sonuca gitmek. Yani bir hedefi var organizasyonun, üretmek istediği bir değer var. İşte bu hizmet olabilir ya da bir ürün olabilir. O sonuca getirecek, yani değişen ekosistem o sonuca getirecek yapılanmayı organizasyonlar yapacaktır. Yani bizim de zaten bu çeviklikle ilgili Kaizen kültürü, e, gerekli Agile koçlar gibi diğer bütün rollerinde sürekli kendini ekosistemdeki değişime göre yenilemesi gerekiyor. Yani Kaizen yerinde duranı sevmez. Yani bizlerin de sürekli kendimizi geliştirmesi gerekiyor diyebilirim arkadaşlarım.
E, son olarak da yani beşinci çıkarım ise, e, bu raporda eğitim trendleriyle ilgili. Yani eğitim trendlerinde şu anda geneline baktığımız zaman rol tabanlı öğrenme yerine beceri tabanlı öğrenmeye doğru bir evrilmenin olduğunu görüyoruz. Yani çalışanlar belirli bir rolde değil, çeşitli rollerde performans göstermeleri için ihtiyaç duydukları beceriler konusunda eğitilmelidir diyor raporda. Yani şahsen eğitim trendleri giderek geleneksel rol temelli öğrenme yerine beceri temelli öğrenmeye doğru kaydığı konusunda hemfikirim. Bununla birlikte de e, rol tabanlı öğrenmeye de hala ihtiyacın olduğunu düşünüyorum. Bunun çeşitli ihtiyaç ve faktörlerden de e, kaynaklanıyor. İşte işlerin doğası değişiyor. Bengü çok güzel bahsetti. E, ihtiyaçlar değişiyor. Otomasyon ve teknik gelişmeler iş piyasasını hızlandırdı, ortamı dönüştürüyor. Bazı roller geçersiz kılınırken böyle yeni yeni roller türemeye başladı. Dolayısıyla roller okey ama becerisel olarak da insanların eğitilme ihtiyacı artıyor böyle bir ekosistemde. Ya bu çok dinamik bir ortamdan bahsediyoruz aslında. Çalışanların uyum sağlamaları, işe uygun ve istihdam edilebilir kalabilmeleri için yeni becerileri hızlı bir şekilde öğrenmeleri gerekiyor. Az önce bahsettiğim Agile koçluk için de bunlar geçerli. Yani esnek çalışmanın artması da bir diğer etken bunun için. Yani ne demek istiyorum burada? E, işte artık Türkiye'de çalışan, Türkiye'de yaşayan biri gidip e, uzaktan çalışarak işte Almanya'daki bir firmaya hizmet verebilir ya da Amerika'da, Kanada'daki bir firmaya hizmet verebilir ya da tam tersi. Ya bu da onların farklı müşteri gruplarına, farklı kültürlere hizmet verebilmeleriyle ilgili bir beceri geliştirmeleri e, gerekiyor. Ne kadar teknik bilgisi olursa olsun, işte onlarla iletişim kurabilmeleri, o kültürü biraz daha anlayabilmeleri vesaire. Bunun için de becerisel olarak da buna uygun hale gelmeleri, esnek olmaları önemli. Ee, yani becerilerin üstünden tek tek geçmek istemiyorum. Şöyle başlıklarla bakacak olursak eğer, yani yenilenen dünyadaki beceriler, hangi becerileri kazanmamız gerekiyor, kazanmaları gerekiyor çalışanların? İşte bilişsel beceriler bunlardan bir tanesi. Ee, sosyal beceriler aynı şekilde. Ki teknik beceriler işin doğasına göre teknik becerileri de e, katması gerekiyor. Bu rol temelli e, öğrenme ile ilgili bizim kendi kurumumuzdan birkaç örnek vermek istiyorum. Bizde mesela Scrum Kanban Master'lar ve Product Owner'lar için güçlendirme programlarımız var hala. Neden var? Çünkü burada öyle bir ihtiyaç var. Sürekli yenileniyor, göreve yeni başlamış, tecrübe etmiş ama daha ileriye getirebilmek için o şapkadaki görevini rol temelli eğitime de ihtiyaç duyuyor arkadaşlarımız. Bu arada eğitim müdürlüğümüz de beceri temelli eğitimleri de kataloglarımıza uzun yıllar önce koymaya başladı. O rolle ilgili, işte becerilerle ilgili üç yüz altmışlar yapılıyor, değerlendirmeler yapılıyor. Kişi kendini değerlendiriyor, beceri, hangi becerileri kazanmasıyla ilgili, kazanmak istediğiyle ilgili ona göre eğitim atamaları yapılıyor ya da seçmeli şekilde sunuluyor. Yine burada da ben çok fazla hibrit vurgusu yapmış olacağım. Bence hibrit bir modele yine ihtiyacımız var ki hayatımızdaki her şey de hibrite dönüyor. Ne demek istiyorum? Yani rol temelli eğitimlere ihtiyaç duyulmaya devam edilecek.
O rol hayatta kaldığı sürece. Bununla birlikte de bu genel ekosisteme, değişime, e, ayak uydurmamızı sağlayacak becerili, beceri temelli eğitimleri de hayatımıza sokacağız, soktuk. E, bunlar da becerilerin durumlarına göre değişerek de kendini yenileyerek devam edecek diye düşünüyorum.
Teşekkürler Mehmet. Ee, aslında böyle birkaç dakika içerisinde raporu neredeyse, e, her ikinizin de sayesinde okumuş kadar olduk bence. Ee, siz dinleyenler bu bilgileri edinebilecek, e, detaylı güzel açıklamalarla. Kapatırken ben çok kısa, e, böyle söylediklerinizi, e, birkaç madde halinde tekrarlamak istiyorum. Belki hani çıkmadan alınız, e, bölümü gibi olsun. E, raporda neler ön plana çıkıyor diye bugün bunu konuştuk ve bu raporda beş temel noktanın öne çıktığını vurguladık. İlki, e, duygusal çevikliğin giderek artan önemi ve profesyonel koçluğun giderek artan işlevselliğiydi. E, koçluk becerisini yine farklıca pek, e, çok alanda konuşmuş olduk raporun içerisinde. İkincisi, e, derin becerilerin artık birden fazla alana doğru yönlenmesi gerektiği idi. En az iki uzmanlık alanından ziyade artık üç hatta dört, e, ileride böyle o tarak şekli dediğimiz şekle, e, T halinden, T şeklinden, e, Pi şekline ve sonrasında da hatta belki ideal bir dünyada tarak şekline doğru yetkinliklerin gelişmesi ihtiyacıydı. Üçüncüsü ise zihinsel çeviklik, çevik zekanın, e, çeşitli alanlarda kullanımıydı. Yani biz aslında, e, birkaç seneye kadar burada çevik zekanın kullanımını genellikle dönüşüm liderleri, değişim yönetimi uygulayıcıları ya da çevik koçlar tarafından uygulandığını düşünürken aslında artık kurum içerisinde yönetici, e, üstü veya altı hiç fark etmez, yönetici olan olmayan herkesi kapsadığını söyleyebiliriz, çıkarımda bulunabiliriz diye düşünüyorum. Dördüncü konu ise, e, ironik bir şekilde, e, çevik koçluğa olan ihtiyacın zamanla, e, evrim değiştirerek şekil değiştirdiğini görsek de koçluk becerisine olan ihtiyacın arttığını görmemizdi. Bence yine raporda, e, bir miktar insanı şaşırtan, e, hem çevik koç şapkasıyla bu raporu okuduğumda hem de, e, şirket organizasyon mantığıyla rapora göz attığımda aslında şaşırtıcı bir özellik olarak karşımıza çıkan noktalardan bir tanesi. E, Bengü'nün anlattığı kısımda da vardı aslında. E, koçluk becerisine olan talep gitgide artıyor günümüz dünyasında. Ama fakat farklı pozisyonlarda koçluk becerisine sahip liderler yetiştirme şeklinde bir, e, misyon benimseniyor diye bahsetmiştik. Son olarak ise eğitim, e, anlayışının, eğitim trendlerinin ise rol bazlı, e, öğrenmeden artık daha çok beceri bazlı öğrenmeye doğru geliştiği ve şekillendiği yönündeydi. E, bunlar temelde raporun öne çıkanları. Raporun tamamına, e, İngilizce olarak da erişebiliyorsunuz. E, ayrıca bununla ilgili yazılmış blog yazılarını da bulmak mümkün. E, bu şekilde göz atabilirsiniz. Umarım dinleyen, bizi dinleyenler için faydalı bir, e, video çekimi olmuştur. E, bir sonraki sayımızda da yirmi birinci sayımızda tartışmamızı istediğiniz konuları bizlere yorumlarda belirterek yazabilirsiniz. Dikkate almaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum herkese katılımı için.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.